Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter yapacağız. Yani gözümüzü kapatacağız. Aşağı indireceğiz ve karakter yapacağız. Bir dakika, yanlış yere girdim. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar ben böyle karakterlerim var benim. Daha bir sürü karakter olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz şunu sileceğim mesela. İşte şu an kullanmadıklarımı sileceğim mesela. Bunu kullanmıyorum. Bunu ben kullanırım, o yüzden silmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar hangi eşit olacak? Şimdi gözümü kapatıyorum, böyle basıyorum. Gözüm şu an kapalı. Arkadaşlar şimdi birazdan bırakacağım. Bıraktım. Hmm, yetişkin. İyi arkadaşlar. Şimdi ten rengi. Umarım güzel bir ten rengi gelir. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle basıyorum. Şimdi durduracağım arkadaşlar. Bu. Tamam. Ehlik yani. Şimdi böyle yapacağım. Oldu. Ben şimdi yaptıysam yap. Gözlerimi açtım. Tamam. Saç arkadaşlar cinsiyetini belirlemedim. Ne olsun cinsiyeti sizce? Kız olsun. Hemen kız cinsiyeti. Oo, yeni şeyler gelmiş. Bu anime şey değil mi? Wow. Güzel, böyle aşağı yukarı gideceğim.
Basıyorum arkadaşlar. Hep aşağı duruyorum. Hadi. Tamam, bunda durayım bari. Gözüm için. Oo. Yani evet arkadaşlar, saç rengi önemli bir şey arkadaşlar, saç rengi. Tabii ki de çok önemli. Benim kullandığım renkler genelde şu. Bu olur mesela, bu da boyarsa. Belki bu olur. Kullan bunu kullan, bunu kullanıyorum. Bunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum. Ya bu tür şeyleri kullanıyorum arkadaşlar. Öyle. Yani çok pembe tarzı şeyleri kullanmam. Neyse. Koyu bir renk gelsin de. Şöyle bunu da gözümü açıyorum. Ya bu ne? Hiç ben bir daha yapmak istiyorum. Açık renk istememiştim. Neyse. Bir dakika, yanlış yaptım. Burası güzel, şanslı gibi bir şey hissediyorum. Tam burası. Tam burası. Şimdi açıyorum gözümü. bir, iki, üç. Arkadaşlar burayı böyle yapsak sorun olur mu? Böyle. Tamam işte bu kadar da olur artık yani. Sakal veya burada saç modelleri var. Bunları eklemeyeceğim. Çok korkunç <laughs> saçlar.
Düşünsenize kuaföre gidiyorsunuz ve anneniz size saç olarak bunu yaptırıyor. Korkunç bir şey. Şimdi göze gelecek. Gözle üstteki aslında hiçbir şey. Gözde doğru gelirse yemin ederim videoyu şu an kapatırım. Bu tarz, bu tarz, bu da olmaz. Bu tarz, bu tarz, bu tarz. Bu da olabilir ama bu erkek şeyi. Mesela şu bile olabilir arkadaşlar. Bu nini şeyi. Olmasın ya. Neyse başlıyoruz. Bir dakika gözlerimi kapatayım. Bu olsun mu? Burada şu çok iyi bir şey gibi geliyor. Hem de kötü bir şey gibi geliyor. Neyse. Burada ben Toca Boca size bir şey arkadaşlar her yere girdiğimde beni atıyor. Bu yüzden de uzun zamandır video çekemiyorum. Aa, tamam güzelmiş arkadaşlar. O ben yok ben çekmiyorken bakmıyorken yeni şeyler falan var. Burası yoktu. Gelmiş tamam. Şimdi sıra burunda. Burun bence şu ana kadar en önemli şey. Hep genelde burnumu bunda kullanmışımdır. Başka da başka kullanan mı? Tamam yani arkadaşlar diğer burunlara bir bakar mısınız? Mesela bu da olabilir diyorum. Bu da olabilir. Ha, bu da olabilir arkadaşlar. Ama şöyle küçük tarz mesela bu ne? Bu ne? Bu ne yani? Şunlar şu olabilir. Ama diğerleri çok berbat. Tamam, gözlerimi kapatıyorum. Kapat. Dakika yukarı geldiysek. Bak. Yukarıya geldik. Bak gözüme şu çarptı. Bu da olabilir yani. Bu da güzel. Bence bu da olabilir. Tamam kapattık arkadaşlar.
Tamam, şu şu iyi geliyor bak. Şu iyi geliyor, neyse bunu seçmeyeceğim. Ay durun, bu iyi geldi. Arkadaşlar bunu seçmek istiyorum. Şu an gözümü açıyor. Bu ne? Burada bir joker hak istiyorum size demiştim. Burun en önemli şeydir. Zaten yüz tane burun çeşidi olduğu için arasında güzellerini bulmam imkansız bir şey. O yüzden bu joker hakkımı kullanarak burada ben başında söyleyeyim. Ne olur ne olmaz diye tam tamına üç, dört joker hakkım olsun. Tamam bak. Çünkü çok riskli şeyler var bunların içinde. İki joker hakkımı kullandım. Hatırlamıyorum nerede kullandığımı. Bir tanesini galiba gözde miydi, saçta mıydı hatırlamıyorum işte. Öyle bir şeydi. Bir de burada kullandım arkadaşlar. dört ise son iki joker hakkı. Bakın. Kaş da önemli bir şey. Yani arkadaşlar kaşların çeşitine bakın ya. Arkadaşlar tek bir güzel kaş var. Onu da şu an bulamıyorum. Onu da şu an bulamıyorum. Hiçbir şekilde. Değil, bu değil. Heh. Tek güzel kaş bu bana göre. Diğerlerin hepsi aşırı çirkin mesela bu. Ha, bu da şu an bu saçta iyi gözükmüyor. Ama yani çok çirkin var arkadaşlar. Kaşsız olsa keşke. Kaşların hiçbiri de doğru düzgün gözükmüyor zaten. Hepsi bir değişik. Bu ne mesela? Tam buna böyle bir şeyler yaptırmış da kaş. Ya en doğru kaş bana göre şu. Gösterdiğim üstteki.
Ama mesela bunlar nedir ya? Hem çok küçükler hem de çok göze yakınlar. Kaş o kadar da göze yakın olmamalı bence. Sonra çok hafif bir uzaklık var. Bunlar vallahi kaşlarını gözlerin içine koymuşlar gibi yapmış. Neyse, burada da Joker hakkımı kullanacağım. Benim istediğim yukarıda olduğu için birazcık yukarılara gideceğim. Aklımda tuttuğum galiba nerede? Bur Burada bir sırada olması lazım. Tam şu sırada bir yerde ama burası galiba. Sizce burası mı? Burası mı? Tamam. Bakıyoruz. Burası diyorsunuz galiba. Açtım. Tamam. En iyi kaş aralarından arkadaşlar. Kaş rengini arkadaşlar kesinlikle seçmeyeceğim. Saçımın rengi yapıyorum çünkü. Bir dakika. Ay ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ellemedim ben. Ya tam da ortasında şey yaptı. Karakteri silmişim. Nasıl silinir ya? Neyse arkadaşlar, biz karakterimizi karakterin nasıl olduğunu hatırlıyorum. O yüzden hemen yapalım. Burada böyle. İşte bu. Sonra buton. Buton da böyle. Arkadaşlar hemen şöyle. Ay burnu yapmayı unutmuşum. Burnumuz suydu galiba. Ay biz burnumuzun rengini seçmemişiz. Ya böyle yapıyorum. Tamam. Bu. Açtım. Tam böyle yapıyorum. Ya. Hemen arkadaşlar seçiyoruz. Hop. Açıyorum.
Yo, evde havlıyor.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bunu seçtim. Bunu böyle
Hadi görüşürüz.
rengini yaptım. Ağız seçiyoruz.
Feride hadi.
Ya ses çık.
Hadi.
Gözümü kapattım arkadaşlar. Bu. Tamam. Olmuş arkadaşlar. Çil. Bir tane daha joker hakkımı kullanmak istiyorum. Çil bu olacak. Çil bu olacak arkadaşlar. Tamamdır. Kıyafet buradan seçiyorum. Gözlerimi kapattım. Tamam, bu olacak. Kapat. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.